Ha, evim çok güzel oldu ya. Şu kapıyı da koyayım. Ee, evin tavanı eksik, evet, eksik evet. Şu sandığı da koyayım. Evim efsane olacak ha. Bir, iki. Hı. Ah, bugün çok yoruldum ya. Yani kaç saattir Minecraft oynuyorum ama bir dışarı çıkayım. Şöyle. Evet ya. Bir tane demir set oldum yeter. Hmm. Ana! Bir tane inek buldum. Çiftlik yapıp bunları çoğaltabilirim. Dur bu da inekçik. Ben bir tane çift yapıp geliyorum. Hadi bakalım. Koş daha koş. Ha? İnek nerede la? İnek nerede? İnek eti ve derisi var. İnek nereye gitti? Ah. Ya da inek nerede ya? La inek nerede? Aman kurt kuş kapmıştır ya. Bana ne ana. Neyse evime gidelim. Ha, açayım şu kapıyı. Bu ne lan? Bu ne? Yakında. Ne yakında birader? Ne yakında? Hayda akşam da oluyor. Ben biraz yün toplamıştım aslında. Onları getireyim. Şöyle. Ya bu kadar da boş veriyorum ha. Ben de birader açayım. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Komut bulan mı bunlar? La, o ne lan? O ne oğlum? Lan lan. Acilen bu evden çıkmam lazım. Acilen. Ne oluyor ya burada? Burada bir sürü canavar var. Buradaki canavarları kovuyorum. Olur mu? Lan. Bunlar bana saldırmıyor. Bir saniye, bunlar bana saldırmıyor. Hı?